Verelim.
Evet.
Hocam siz de benim tarafımı tutuyorsunuz şu anda.
Ve çok tutacağız.
Çünkü parazittir, değil mi?
Evet.
Parazit.
Yani bu bağırsak paraziti mi yapıyoruz?
Bağırsak paraziti. Bağ- bağırsakta bulunan ve orası kurtu.
Parazit. Yani kurtçuklar, askarisler, nematotlar, küçük küçük, beyaz, büyük uzun olanlar, şeritler.
Evet. Askorisler işte göstermiyor. Evet.
Evet, peki. Bağırsak parazitlerine karşı.
Bizim orada barınan sanki beş yıldızlı oteldir. Orada yediğimizi yiyen, içtiğimizi içen hepimizde bu var. Ama bazıları çok agresif, metabolizmamız güçlü, atabiliyoruz, temizlenebiliyoruz, mücadele edebiliyor vücut. Ama bazılarında kimde kan azlığı azsa, demir eksikliği azsa onlarda o canlılar baya baya böyle bir zehirini bırakıyor. İşte bir sebep de e, parazitler. O yüzden doktora gidin, parazitleri de kontrol etsinler.
Peki.
Antiparazit çayı vereceksiniz şimdi tarifi.
Evet, hatta ciltte bile akne, sivilcede çeşit çeşit sivilceler var.
Ne var parazitin içinde?
otuz çeşit sivilce var. Bazılarında da gerçekten parazitik o e, mikrobik.
Yok, orada parazit olmaz. Yani şimdi tıp, tıbbi şeyler söylerken çok dikkatli olacağız. Cildimizin burasına bağırsaktaki parazit gidip yerleşemez.
Bağırsaktakini demedim.
Mümkün değil. O parazitlerden çıkan toksinler de gitmez.
Hayır hayır, yanlış anlaşılmasın.
Bir, güzel şeyler söyleyeyim ki doğru kalalım.
Hı.
Bizi izleyenlere bu programın temel özelliğini biliyor musun?
Bağırsaktakini söylemedim.
Bu programın temel özelliği bizim hep doğruları söylememiz. Hiç yuvarlamayacağız. Bağırsak paraziti kötü bir şeydir. Ama bağırsak parazitiyle sivilce arasında bir bağlantı yok. Medikal olarak bu böyle bir şey görülmemişler. Tıbben hiçbir yayında yok. Ama bize bir parazit çayı önerirsen onu afiyetle biz içelim.
Şimdi bağlantı olmasa bugün ben bunu anlatmam.
Bilemiyorum.
Bu e, yıllardır bu işi yapıyorum.
Bence yok. Bence yok. Peki. Ben doktorum, siz doktor değilsiniz.
Yıllardır. Ama ben de kimyagerim.
Tabii ama doktor değilsiniz.
Ben de bir kimyagerim.
Eyvah, tamam.
Doktor değilsiniz. Evet.
O zaman parazit çayı ben geçeyim.
Bilgi.
Hiç anlatmayayım.
Bence bence geçin.
Neden?
Eğer parazit çayını anlatın ama cildin burası da parazit geliyor, buradan sivilce çıkıyor derseniz
Müthiş güzel temizliyor.
Tamam.
bizim bizim anlattıklarımıza sivilcelerle cilt bağlantısı yok.
Şimdi bir dakika, belki ciltle bağlantısını bir daha anlatsın Şems Hanım.
Yani eğer bizim,
Ama yok. Ebru yok.
Yok diyorsunuz.
Böyle bir bağlantı tıbben yok.
Yani ciltle nasıl bir bağlantı kurduğunu düşünüyorsunuz siz Şems Hanım?
Yok.
Siz de kendi tezinizi anlatın.
şimdi şöyle söyleyeyim, eğer benim vücudumda parazit varsa, eğer benim vücudumda mikrop varsa, bu benim yüzümde de belli.
Evet.
Beni yiyor, bitiyor.
Ha yani
Kanımı
Tabii de
vücudunuza genel olarak bir etki yapar demek istiyor
zehirliyor.
bu sizin bu
Hormonlarımı denge...
mu hocam?
sizin düşünceniz. Parazit hormonları etkileyemez.
Bu benim düşüncem değil. Ben bir eğitim almışım. Çok özür diliyorum.
Peki siz eğitiminizi söyleyin mi, dinleyelim o zaman.
Ben terk ediyorum.
Peki. Gitmeyin, gelin, terk etmeyin.
Yok yok, çok teşekkür
<laughs> Niye terk ediyorsunuz? Hayır. Ama bu olmaz, mümkün değil çünkü parazitle bunun bağlantısı yok.
Bağlantısı yok.
Bağlantısı yok.
Peki.
Yani isterseniz biraz ara verelim ama parazit çayıyla sivilce tedavi edecek olursak sıkıntıya gireriz.
Evet. Evet.
Biraz dinlensin, ondan sonra devam edelim.
Hocam tabii ki şimdi sizin buradaki